Bu tarz içerikler kadar saçma tavsiye yöntemleri görmedim arkadaşlar. Çünkü bugün birisi tarihle alakalı Ramazan Hoca'yı öneriyorsa bu ultra lüks bir tavsiye olmamış oluyor. Çünkü bugün YouTube'a tarih yazdığınız zaman İlber Ortaylı'dan önce Ramazan Hoca'nın videoları çıkıyor. Ve bu mantık aslında şundan dolayı yanlış. Ona uygun olan hoca sana uygun olmayabilir. Bir de bu tarz paylaşım yapan arkadaşlar şöyle anekdot düşüyorlar. Bu hocadan dinlemezsen tarihi anladım zannetme. O kadar yanlış ki. YouTube'da bu işi çok iyi yapan 4-5 tane hocamız var ve belki daha fazlası da vardır. Ve bu hocalara baktığımız zaman %95 oranında aynı şeyi anlatıyorlar arkadaşlar. İşte burada sen kendine uygun hocayı bulman lazım. Kendi tarzına uygun bir hocayı bulman lazım. İşte onu bulduğun zaman o kadar akıcı olacak ki süreç. Bir de şunu asla unutmayın. Konu anlatımını bir hocadan dinleyebilirsiniz ama soru çözümlerini bütün hocalardan dinleyin. Çünkü mükemmel farklı bakış açıları kazanıyorsunuz. Ekstra bir de şunu söylemek istiyorum. Konu anlatımını bir sonuç olarak görmeyin arkadaşlar. Sürecin en en başlangıcı olarak görün. Gelişme ve sonuca soru çözerek ulaşacaksınız. Hepinize kolay gelsin.